Merhabalar. Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün duş filtremiz, sizin için özel getirdiğimiz bir duş filtresi. Bunun paket açılışını ve montaj anlatımını size yapacağım. Kızım da burada yanımda. Evet. Şimdi e, kutuyu açıyoruz. İçinden neler çıkıyor ona bakacağız. Böyle bir poşet çıkıyor. Bunu koyduk. Evet, bu da kızım. Bir tane kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Maalesef ki bu şu an için İngilizce. Burada filtre değişiminin, montajının nasıl yapıldığını anlatıyor size. Basit bir şey. Tabii ben şimdi zaten göstereceğim. Şu an bunu çıkarttık. Şimdi başka nelerimiz çıkıyor ona bakalım. Bunu çıkarttık. Evet, böyle aynalı güzel bir şeyimiz var. Ve içinde iki tane contası var. Şöyle poşetin içinde göstereyim. İki tane contamız var. Bunlar e, duş avizemizin altına koymak için veya bağlarken sızdırmamasını sağlamak için. Bunları bu şekilde yerleştiriyoruz içine. Bu da diğer taraf için.
Girmiyor.
Bu girmeyecek zaten. Bu böyle.
Sanırım.
Bu da burada. Şimdi size montaja geçeceğiz. Onun için içeride biraz daha ayarlama yapmam lazım. Evet. Şimdi bunu şuraya takabileceğiz biz de. Bizde bir şöyle duş robotu var. Normalde şeyse buraya da takabilirsiniz. Nasıl takıldığını şimdi size göstereceğim. Tabii bir yandan kamerayı tuttuğum için şey yapabilirsiniz. Şunu söküyoruz. Söktük. Burada bir ufak contası var. Şey olarak. Şurada. Bu tam bir conta da değil. Ayrı bir sistem. Bir saniye. Şu an umarım görüyorsunuzdur. Ben eğilebilecek kadar esnetik yapıda birisi değilim. Evet. Evet, bu burada. Bunu da buraya takacağız. Yarım parmaktır bu, standart bir ölçü. Bunu da eski yeri olan Evet, ne yaptık? Duş filtremizi yerine taktık. Hortumumuzun arasına girdik. Sonra bağlantımızı yaptık. Kaçırma falan olabilir. Oraları tekrar sıkmanız lazım. Ben şu an gösterge olarak yaptım. Basit şöyle çevirerek sıktık. İyi günlerde kullanın.